Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Bugünkü açılımımızda ne yapıyoruz? Yoğun talep üzerine sizlerin istediği karmaşık ilişkiler, yasak aşk, üçlü ilişkilerle alakalı niyet enerjisiyle beraber tabii ki sizin enerjinizi alarak da açılım yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, izleyene özel olsun, dinleyene özel olsun. Ne zaman bana denk gelirseniz, bu videoya denk gelir, izleyip tıklarsanız, karşınıza aniden ben çıkarsam bu açılım sizlere özel olsun arkadaşlarım. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Abone olup tüm bildirimleri tıklarsanız benden her daim haberdar alabilirsiniz. Hadi bakalım. Enerjimizi fincanımıza yükleyelim. Hemen ardından tarot kartlarla açılımımıza devam edelim. Aklımızdaki unutamadığımız, iletişim şu an kuramadığımız ya da üçlü ilişkilerde bulunduğumuz sen, ben ve o kişiyle alakalı duygular, düşünceler neler? Bu fincanın içine bütünün hayrına olacak şekilde en doğrusunla bütün sembolleri göster. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Enerjiler çok güzel. Hadi bakalım. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu kişi, yani aklınızdaki kişi diyeyim, yani bu üçlü ilişkilerde bulunan arkadaşlarım, yasak aşk yaşayan arkadaşlarım, bu kişi çok karamsar böyle, gerçekten kendi ailesiyle alakalı üzerinde böyle hep negatiflik olan, <clears throat> hiçbir şeye pozitif bakamayan bir kişi. Öncelikle yani karakteri şöyle arkadaşlar, bir dengesizlik var. Yani bunu kesinlikle söylemek istiyorum. Ağırlık var üzerinde. Şöyle söylemem gerekirse bir gün bir gününe kesinlikle uymayan bir kişi diyebilirim arkadaşlar. Çünkü burada diyor ki böyle iki tane yüz çıkmış, yani iki karakterde olan bir kişi. Bir saati bir saatine, bir günü bir gününe uymadığını söyleyen birini görüyorum. Aynı zamanda şu anda üzerinde gerçek anlamda çok çok büyük bir ağırlık olduğu için hani size karşı net bir tavrı olmadığını, net bir karar alamadığını, aslında daha öncelerde size çok farklı yaklaştığını, yani sen benim karşıma çıktığın için ben her günüme şükür ediyorum diyen geçmişle alakalı ve sizin her istediğinizi yaparken birden yapmayan, size verilen sözlerinin hiçbirini tutmayan bir kişi olduğunu görüyorum. Bugün nedense bunu gördüm. Belki de yeni katılan arkadaşlarım vesaire Aklınızdaki kişi ya da bu üçlü ilişkilerdeki olan kişi bazı arkadaşlarımızın gerçekten çok dengesiz, bir günü bir günü, bir saati bir saatine uymayan bir insan. Hani bir de şunu söylemek istiyorum ki bu insanın eskilerde, yani ilk tanışmalarınızda ya da böyle yeni başladığınız dönemlerde çok farklı bir karaktere sahip olduğu için siz buna zaten bağlanmışsınız. Ya da onu aynı şekilde o da size karşı çok bir şey, hani çok farklı bakış açısı içerisindeymiş. Fakat altılı bir sembol görüyorum. 6 ay olabilir, 6 hafta olabilir, 6 gün olabilir. Altılı vadeyle alakalı bir şey olmuş. Aranıza bir soğukluk mu girdi arkadaşlar? Bir sıkıntı mı yaşadınız? Tam böyle sık sık görüşmeleriniz varken birden ara vermek mi zorunda kaldınız? Ya da bu insan size verdiği sözlerin hiçbirini tutmadı mı? Bunlarla alakalı semboller görüyorum arkadaşlarım. Aynı zamanda 2 ve 5 harfi çıktı. Bu 2 ve 5 harfiyle şöyle birleştirirsek Temmuz'un 25'i ya da yarın, yani ikisi ve 5'i ile alakalı bir şeyler olmuş. Yani evle alakalı, taşımalarla alakalı, yerleşmelerle alakalı bu aklınızdaki kişi diyeyim ben buna. Aklınızdaki kişi öyle bir döngüsü var ki bunun şu an o kadar hareketli, o kadar baş ağrılı, o kadar yoğun bir şekilde çalışan bir insan ki şu an belki iş yerinde olabilir, belki taşınma gibi, ev değişikliği gibi bir döngüsü olabilir arkadaşlar. Ama şunu söylemek istiyorum ki bir yüzleşme yapmışsınız onun hayatındaki olan kişilerle ya da sizin hayatınızdaki olan kişilerle bir yüzleşme söz konusu görüyorum arkadaşlarım. Fakat bir insan çıktı, yani R harfi, S harfi, F harfi, C harfi. Bu söylediğim harflerle alakalı süreçler, döngüleriniz olmuş olabilir. Yani bu insanın söylediğim kelimeler, yani az önce söylemiş olduğum cümlelerin hepsi bu saymış olduğum harflere bağlı kişilerde arkadaşlarım. Aynı zamanda bir sandalye, yani bir sandalye çıkmış ama önünde sadece bir ekran var arkadaşlar. Sanki bir yüzleşme, aynı şekilde yine bazı arkadaşlarımda bir yüzleşme görüyorum. Bir haber bekleyen bir arkadaş, bir haber bekliyorsunuz bu aklınızdaki kişiden arkadaşlar. Ama nasıl bir haber? Hızlı bir şekilde olmasını istediğiniz, artık böyle durmadan beraber konuştuğunuz, bir sonuca varması gereken bazı işlerinizin ya da birlikte olmanıza engel olan her kim varsa onların hayatınızdan çıkması için bir Haber mi bekliyorsunuz? Belki de size bu evet öyle olacak, şöyle olacak planlarım var fakat bunların ilerlemesi için bir süreye ihtiyacım var diyen bir aklınızdaki kişi olmuş zamanında. Fakat artık diyorsunuz ki artık o süre doldu, sen bana ne zaman haber göndereceksin ki, sen bana gelmiyorsun. Şu an iletişim kopukluğunda gitmiş olabilirsiniz. Çünkü aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiyle alakalı bir sıkıntı söz konusu, bir yüzleşme söz konusu, bir kısıtlama söz konusu ki sizi belki o yüzden arayamıyor ve sizinle irtibata geçemediği için bir plan projesini uygulayamayan bir aklınızdaki kişi görüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda bir engelli süreciniz olmuş bu aklınızdaki kişiyle alakalı. Bunun ailesi belki size öğrendi. Aileler iki tarafında aileleriyle alakalı gitgelleri olmuş, kalabalık bir ortam olmuş, bir kaoslu bir döneme girmişler ki o esnada sizin isminiz çok duyulmuş ya da bir utanç, bir kıskançlık oluyor. Ama burada diyor ki bu insan birazcık karamsar, yani iki yüzlü, size farklı, onlara farklı, hayır itiraz eden, şu anki duygusu, şu anki düşüncesi bazı şeyleri kanıtlamasına rağmen yanındaki ya da hayatındaki olan kişi bunları inkar eden bir insan ve sizi hiçbir şekilde olmamış gibi gören bir insan olduğunu söylüyor bazı arkadaşlarım için. Arkadaşlar hadi bakalım. Şuradan bakalım. Ay ne zor süreçmiş bu. Aa, kim bu aklınızdaki kişi? Çok sinir oldum şu an ona. Neyse şuradan bakmak istiyorum ki bazı şeyleri söyleyelim. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımızın aklınızdaki kişi, yani bu üçlü ilişkilerde bulunduğunuz kişinin hayatındaki olan kişinin ciddi anlamda bir rahatsızlığı var arkadaşlar. Belki onu o yüzden bırakamıyor ya da bırakmak istemiyor ki. Bırakacak ama neden? Çünkü onun artık o kadar yük almış ki sırtına, taşıyamadığını, artık her şeyini size anlattığını, bir çıkar yol bulmaya çalıştığını ama hiç kimsenin kalbini kırmadan bu düzeyde gitmemesi gerektiğini ki hayatındaki olan kişilere de saygı duyduğunu, belki de hayatında olan kişiden kan bağı olan çocuklarıyla alakalı sıkıntılar çekmemesinden ötürü bu şekilde davranan ve size bir adım atmakta güçlük çeken bir aklınızdaki kişi görüyorum. Bugün enerjim çok güzel. Aynı şekilde bütün herkesin enerjilerini aldığıma inanıyorum ki öyle de oldu diyorum. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki R, T, M, S, E, N harfleri içeren kişiler çok hızlı bir zaman içerisinde baş ağrısı, bir İ harfi de aynı şekilde Bir haber alacaksınız. Bu haber belki sevinçli, belki bazı arkadaşlarımızı beklediğiniz bir haber ama karamsar bir haber. Belki de aklınızdaki kişinin hayatındaki olan kişiyle alakalı sıkıntılı bir süreçten kurtulmayla alakalı bir süreç olmuşken tam tersine dönen bir haber olabilir. Yani uzun lafın kısası, beklediğiniz bir haber gelirken tam tersi o haber tam tersine dönmüş. Yani ayrıldık ya da tamam bitirdim demesi gerekirken birden ne oluyor arkadaşlar? Tam tersi, yok biz barıştık vazgeçtik diyen bir kişi bazı arkadaşlarımda. Evet arkadaşlar, şuradan da baktığımda ise romantik bir ortam, bir mum ışığı, mum masası, romantik bir ortam, sırt sırta dönen bir insan. Belki bu kişiyle ayrı olabilirsiniz ya da ayrılmış olabilirsiniz. Tekrardan bir hoş, loş bir mum, loş bir ortam, mum ışığında bir yemek ya da bir kutlama gibi bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar bu kişiyle alakalı. Ama size bazı arkadaşlarımın özellikle haber getirecek. Kesinlikle haber getirecek. Nasıl haber getirecek? Sizin mutlu olduğunuz şekilde o masada bazı şeyler sunacak ya da bazı şeyler itiraf edecek. Bazı şeylerden vazgeçecek. Ya sizden vazgeçecek ya eşiniz, aklındaki, hayatındaki olan kişiden vazgeçecek. Net bir kararla gelecek. Ama bu mum ışığı ve loş ortamda olan masada yemek yediği kişi sizsiniz. Ya da geçmişle alakalı olan bir sıkıntınızı tekrardan su yüzüne çıkartacaksınız. Bir ortamda bir görüşme sağlayacaksınız diyorum arkadaşlarım. Şu an elim acıdı. Hadi bakalım. Kesinlikle yani şu fincanı tutarken şu elim zor taşıyorum. Anlatılmaz derecede bu kişide ciddi anlamda çok ama çok büyük bir ağırlık var üzerinde. Ne yaptığını bilmeyen, ikilemde kalan, aslında size el üstünde tutmayı bilen ama bir o kadar da anlam veremeyen bir. Yani ben şu an ona anlam veremiyorum. Ne yaptığını bilmiyor arkadaşlar. Aslında sizi seviyor mu? Evet, burada kalp çıkmış, yemek masaları çıkmış, güzel vakit, zamanlar geçirdiğinizi görüyorum. Fakat şu anda bir döngüsü var. Kafasında soru işaretleri var. Yani bir toparlama, bir kendini ispatlama döngüsü olduğunu görüyorum. Hadi bakalım. 1'den 5'e kadar içinizden sayı tutun. Tuttuktan hemen sonra dileğinizi dileyin ki tez vakitte alsın. 1'den 5'e kadar içinizden sayı tuttunuz mu arkadaşlar? Evet. Bakın hızlı bir şekilde oluyor. Bütünün hayrına olsun arkadaşlarım. Bu dileğiniz, şöyle söylemek istiyorum ki, evet. Dileğinizin, yani dileğiniz, aklınızdaki kişinin baş harflerini söylemek istiyorum. A, E, R, V, S, T harfleri olan kişiler. Anahtar çıkmış. Ya bu insanla evet ciddi anlamda bir evlilik düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ama bir yedili bir döngü var arkadaşlar. Yani 7. Ay, 7. ayın arkadaşlar 7. ayın 7. ayın 14, hayır 45, 14 aynen toplamam lazım. 5, 6, 7, 8. Şöyle arkadaşlar, belki bu ilişkiniz çok güzel vakitler geçirmiş olabilirsiniz. Güzel sohbetler, hediyeler, kalabalık ortamlara girmiş olabilirsiniz. Ama böyle hep böyle uzaklarda, böyle yol ayrımında görüşmeleriniz olmuş. Ben direkt burada 2 görüyorum. O kadar fazla bir hayat var ki burada haber bekliyorsunuz. Kiminiz yollarınızı birleştirmek istiyorsunuz. Kiminiz ayrısınız, tekrar barışmak istiyorsunuz. Bir iletişim kopukluğu olan arkadaşlarımız var. Tekrar barışmak istiyorlar. O kadar böyle yoğun bir şekilde dilek ve istekleriniz var ki. Ama şunu söylemek isterim ki arkadaşlar, buradan da aktığı için aynı şekilde iki tarafta, yani siz nasıl bu duyguları, nasıl bu dilekleri istiyorsanız onunla alakalı aynı şekilde bu insan da sizinle alakalı aynı dileği tutmuş arkadaşlar. Sayımızı söyledim mi arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim tekrardan. Ben 4 diyorum. 4 ve 3 sayılarını tutan arkadaşlar kesinlikle dileğinizin tez vakitte olmasını diliyorum. Hadi bakalım tabağınıza geçelim. Bir yüzleşme arkadaşlar. Tabakta bir yüzleşme çıktı. Belki de bu insanla aklınızdaki kişinin karşınıza alacaksınız. Artık bir karar vermesini, artık bir sonunun olmasını, yani beni ne olarak görüyorsun, hayatında ben neyim, ben kimim, artık böyle bir konuşmanın vakti geldiğini ya da konuşmuşluğunuzun olduğunu, aynı zamanda bu konuştuktan sonra siz aklınızdaki kişiyle konuştuktan sonra kafasında kocaman bir soru işareti bırakarak gönderdiğiniz için bu insan hayatındaki kişiye bazı şeyleri ya itiraf edecek ya ispatlayacak ya da artık yollarını ayıracak. Bazı arkadaşlarımızın içinde kafasında kocaman bir soru işareti dedim ya, bu insan gerçek anlamda kafasında ve kalbinde size kocaman bir yer edinmişsiniz onun için hayatında. Fakat bir anlam veremiyor. Ne yaptığını bilemiyor. Acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Acaba doğru mu ilerliyoruz, yanlış mı ilerliyoruz? Etrafındaki kalabalık ortamın içerisinde tek başına kalmış. Yani ben insanlara kendimi, insanlardan çok çekinen, insanlara böyle artık kendini hani acaba beni ayıplar mı? Yani korku var. Neden korku var? Bunun en çok ailesinden korkusu var arkadaşlar. Aile korkusu çok fazla. Kendi ailesinden özellikle çok korkuyor. Onların tepkisinden çok korkuyor.
Kendi hayatındaki olan kişiyi geçtim. Kendi ailesinden olan, yani kendi ailesi, anne babasından çok korkan, onlara nasıl açıklama yaparım, aileme nasıl açıklama yaparım düşüncesine giren bir aklınızdaki kişiyi görüyorum arkadaşlarım. Ama yakın bir zaman içerisinde haber geliyor, birleşme görüyorum. Evet, bu insan gerçek anlamda kocaman bir kalple size gelecek diyorum. Sizi seviyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, şuradan çok kısa bir şekilde ben fincanınıza çok yoğun bir şekilde baktığım için tarotları çok uzun tutamayacağım. Kusura bakmayın tatlışlar. Hemen şöyle yapacağım ve sizler için şöyle 1, 2, 3, 4 ve diyorum ki arkadaşlar hadi 12 tane kart seçiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 12 tane kart seçtim. Bunların açılımını çok hızlı bir şekilde yapacağım arkadaşlarım size. Aklımızdaki kişi, yani sen, ben o açılımı yapacaktım fakat şu an gerçek anlamda çok ama çok çok ama çok yoğunum arkadaşlarım. Şöyle yapmak istiyorum sizler için. Evet. Aynen arkadaşlar. Yıkılan kule çıktığı için ve ters çıktığı için arkadaşlar ikilemde kalıyor. Bir tamam ayrılacağım diyor size ama birden bir şey oluyor ki diyor ki aha işte şöyle şöyle oldu, böyle böyle oldu, biz barıştık ama şöyle oldu, ispatlayamadım. Böyle bir sürü bahanelerle gelen bir aklınızdaki kişi ama ne olacak, eninde sonunda yol ayrımı gidecek. Yol ayrımı olacak arkadaşlar. Kalp kırılmadan belki de bir şeyleri bitirme çabasına varmış aklınızdaki kişi ama ne oluyor? Bir yıkım aşamasında ya da toparlanma sürecine girerken ama diyor ki bu insana yani çok fazla da güvenme diyor. Karakteri birazcık dengesiz bir insan diyor. Evet arkadaşlar, bayağı bir dengesiz bir insan. Ne yaptığını bilmeyen bir kişilik olduğunu burada görüyorum. Bazı arkadaşlarımın arkadaşlar size uyanı alın, uymayanı evrene salın gitsin. Öncelikle size çok güzel önem, değer verdim. Çünkü bunlar hep ters çıktığı için ters yorumluyorum. Yorumlamak zorundayım. Kusura bakmayın. Ama güzel olanları alın hayatınıza. Kötü olanları evrene salın gitsin. Size çok güzel, çok güzel gelen fakat çok yalancı, yani dolandırıcı demek istemiyorum. Ama gerçekten öyle arkadaşlar. Yani şöyle söylemek istiyorum ki size çok güzel vaat, size çok güzel sözler söylemiş, çok güzel ümitler vermiş ama diyor ki yalancı, hilebaz diyen bir kişilik olduğunu burada kendisi kendisini söylüyor arkadaşlar. Her şey ters çıkmış. Neden böyle oldu? Yalnız, yalnız, yalnız kalmak isteyen, hayatına aslında böyle çok arayışlar içerisine girmiş. Belki hayatınızda varken ya da yokken ya da hayatındaki olan kişiyi sadece sizde değil arkadaşlar. Birçok insana hayatına almış bu vakit içerisinde ya da en son aldığı kişi belki de siz olabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar bu insan Hem sizi hayatına aldığı için çok mutlu, aynı zamanda siz varken yani sizden de korkan bir insan olarak görüyorum bu kişiyi. Aslında engelli döngüler yani yaşamış kendi hayatıyla alakalı. Sizi seviyor mu diyorum. Evet, dediğim dedik bir insan. Aynı şekilde sizin de hayatınıza belki bazı, sizin hayatınızda belki bazı kişiler olabilir. Belki ailecek tanışıyor olabilirsiniz. Belki de iş yerinde, belki de böyle arkadaş çevresinde tanıştığınız bir kişi de olabilir. Ama aynı şekilde sizin hayatınızda olan kişiler de görüyorum. İzleyen arkadaşlarım. Ama o insanın hayatında olan kişiler de görüyorum. Ne yaptığını bilmiyor. Şu an kafası karışık düşünceler içerisinde. Ama böyle bir yol arıyor, bir kaçış yolu arayan bir insan olarak görüyorum aklınızdaki kişiyi. Belki bu kaçış yolunu kendi ailesinden bulamadığı sevgiyi belki size buldu. Belki size tattı o sevgiyi, aşkı. Ama ne oluyor arkadaşlar? Böyle <laughs> nasıl söyleyebilirim? Uzaktan bakan, yani ikili ilişkilerde bulunan, böyle uzaktan bakan ama ikinizin hayatında da insanlar olan, bir çıkar bulamayan bir kaos dönemi görüyorum. Ama bir güvensizlik var, yani bir güvenme diyor bu kartlar arkadaşlar. Evet, seviyor, aşık ama yalancı, hilebaz diyor. Evet, ölüm kartı çıktı. Yani şu bir şeyler bitmesi gerekiyor size gelebilmesi için. Bir şeylerden vazgeçmesi gerekiyor. Evet, sizi düşünen bir insan bazı arkadaşlarımız da. Hayatına girdiğiniz için kendisini çok şanslı hissediyor. Gerçekten de öyle olduğunu kendisi de düşünüyor. Bir yüzleşme yapacaksınız. Belki onun hayatındaki olan kişiyle, belki de sizin hayatınızdaki olan kişiyle o bir yüzleşme yapacak arkadaşlar. Bazı şeyler ortaya çıkabilir ya da çıkmış olabilir. Bunları inkar etme çabalarına düşmüş. Dediğim gibi iki yüzlü, yalancı, hilebaz gibi bunlarla alakalı şeyler çıktı kartlarda. Uyanı alın, uyumayanı evrene salın gitsin. Nedense bugünkü enerji neden böyle oldu? Ben çok üzüldüm. Neyse, size uyanı alın arkadaşlar. Kötüyse evrene salın gitsin. Güzel olanı alın hayatınıza. Sizi seveni, sizi isteyen her kimse, gönlünüzde ne varsa güzel olan her şey sizin olsun. Sevgiyle, sağlıkla, ışıkla kalın. Hoşça kalın.